Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Karşınızda Chelsea Okulda Oyun Seti. Çok ama çok heyecanlıyım. Hazırsak eğer hemen başlayabiliriz. İlk olarak arkadaşlar her zamanki gibi Chelsea'mi buradan kurtarıyorum. Hop, kurtardım. <laughs> Chelsea ve onun okul sırası çıktı arkadaşlar. Çok tatlılar, öyle değil mi? Hemen Chelsea'mizi inceleyelim. Arkadaşlar gözlüğü düşmesin diye ona böyle bir koruma yapmışlar. Hemen önce onun o korumalarını çıkaralım. Şöyle eğer dikkatli çıkarırsak içinde plastik kalmayacak şekilde çıkarırız. Gördünüz mü şurayı? İçeride şu an şurada plastik kalmadı. Eğer kesseydik orada plastik kalırdı. Bu yüzden bu şekilde kesmeden çıkarıyoruz. Penseyi ince, ince uçlu bir penseyle yapsanız aslında daha e, emniyetli ve güvenli olur diye düşünüyorum. Çünkü böyle kesme ihtimalimiz de oluyor bu plastikleri. Şimdi bir saniye tekrar e, çok heyecanlı saçı ve plastiği kesmeden burayı da çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle tekrar göstermek için size. Evet, yine bu da çok kolay bir şekilde çıktı, gördünüz mü? Kesmedim plastiğini ve onu çıkardım. Bu şekilde burada hiç plastik kalmadı arkadaşlar. Şimdi gözlüğünü takabiliriz ama ondan önce saçlarını bence lastiklerinden kurtaralım. Ne kadar uzun saçları var, öyle değil mi? Saçları çok uzun arkadaşlar ve kendi çok güzel. Elbisesine bayıldım zaten. Mayosu çok şirin arkadaşlar. Benim en sevdiğim pembeyi kullanmışlar. Bakar mısınız? Ay çok güzel. Şimdi hemen geliyorum. Aa, bu gökkuşağı Barbie'nin kızı olabilir evciliklerimde eteği çünkü çok güzel gökkuşağı. Ee, ayakkabıları böyle düz arkadaşlar ve böyle mavi bir tane de gözlüğü var. Çok ama çok şeker bir Chelsea'miz oldu. Çok mutluyum bu yüzden. Onu çok sevdim. Saçlara bakar mısınız ne kadar uzun? Çok uzun hem de. Vay be. Harika. Bayıldım sana Chelsea. <laughs> Hadi şimdi onu sırasına oturtalım. Ve setin diğer geri kalan eşyalarını çıkaralım. Evet arkadaşlar, setten böyle büyük malzemeler ve şöyle ufak malzemeler çıktı. Şimdi hemen hepsinin kurulumunu yapacağım. Bunları da çıkaralım. Şimdi arkadaşlar şu kaydırak şöyle tek başına duruyor. Öncelikle onu o yüzden şöyle koyuyorum. Ve ardından şunu kuruyorum. Hemen geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu kurması çok kolay. Şöyle şuralara geçiriyorsunuz. Ben kurmuş bulundum çıkarmışken hemen kuruldu. Çünkü çok çabuk kuruluyor ve hızlı kuruluyor. Karışık da değil arkadaşlar. Kolay bir kurulumu var. Ve şimdi arkadaşlar buraya da şu takılıyor. Şurada çıkıntılar var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi çıkıntılar. O mavi çıkıntıları da bu standı takıyorsunuz arkadaşlar.
Bu stand bu şekilde çıktı. Bunu kurmakla ilgili bir şey yapmıyorsunuz. Kurulumu dediğim gibi çok kolay. Siz kendiniz de kurabilirsiniz. Hani anneniz falan yardım etmese de olur. Çünkü gerçekten basit bir kurulumu varmış. Bu şekilde arkadaşlar standımızı da koyduk. Böyle tahtamızı da buraya koyduk. Şimdi sırada geldi e, salıncağımıza. Salıncağımızı kurmak için tabii ama önce oraya ağaç kütüğü var bir tane. Onu kurmamız gerekiyor. O da burada arkadaşlar. Bu ve şu sanırım. Şimdi arkadaşlar içinden stickerlar çıkmıştı şöyle şu şekilde. İsterseniz önce bu stickerları yapıştıralım düzgün bir şekilde. Mesela bu gökkuşağını arkadaşlar şuraya yapıştırıyoruz. Şuraya düzgün bir şekilde yapıştıracağız. Şimdi böyle heyecan da yaparım. Ellerim de titriyor. Umarım güzel yapıştırırım. Oldu. Evet, güzel oldu. Çok sevindim <laughs> güzel olmasına. <laughs> Şimdi arkadaşlar oradan şu levha sarkacak. Şöyle şuraya asacağız. O levhanın üzerine de şunu yapıştıracağız. Hemen onu da yapıştıralım. Şu şekilde yapışıyor. Evet. Yamuk oldu biliyor musunuz biraz? Ama çok az. Neyse, olur o kadar. Bence geri çıkarmayalım çünkü yırtılma ihtimali oluyor. Hiç belli bile değil zaten yamuk oldu. Evet, şimdi bakalım başka neler çıkıyor. Aha, bunlar ne? Defter çok güzel. Üzerinde Chelsea yazıyor. Bu kağıttan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay çok güzel. Hadi sıraların üzerine koyalım. İki tane sıra çıkıyor. Bu okulun iki öğrencisi var demek ki. Özel ders alıyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Sıra olarak başka şeyler de kullanacağım. Chelsea'nin sınıfı olacak arkadaşlar. Heyecanla bekleyin bizleri lütfen. Gerçekten evcilik çekmek için can atıyorum ama setlerimi açmam gerekiyor önce hepsini. Evet, buraya içecekleri çıkıyor. Şöyle iki tane içeceği var. İki tane sıra için. Sırt çantası çıkıyor bir tane Chelsea'nin arkadaşlar. Bunu birazdan giydiririz. Şimdilik şuraya koyalım. Ee, iki tane böyle tabldot çıkıyor yemek yemeleri için. Şurada herhalde yemeklerini alıyorlar Chelsea'ler arkadaşlar. Ee, tabldotların da hadi stickerlarını yapıştıralım. Şöyle. Ay, yamuk olsun istemiyorum. O yüzden çok dikkatli yapıştıracağım. Evet. Evet, dikkatli yapıştırmak için konuşmayı kestim. <laughs> Bu da bu şekilde arkadaşlar. Buraya koyalım. Şimdi diğer tabldotun da stickerını yapıştıralım. Bunu dikkatli yapıştırmak için susuyorum.
Evet, bu da güzel oldu. Yamuk olmadı. Onu da buraya koyuyorum şimdi hemen. Burada bir yazar kasa var arkadaşlar. Yemekhanede bence yemek yedikten sonra kasada hesaplama yapılıyor. Burada bir makas çıkıyor ve bir de böyle uhu gibi bir şey arkadaşlar. E, faaliyet ve etkinlik işte yaparken kullanmak için. Onları da şuraya koyalım. Şu masa boş. Ve şimdi arkadaşlar böyle bir e, bulut gibi bir şey çıkıyor ama bu bulut değil. Şuradaki e, ağaç görünümünü vermek için. O salıncağı asacağız demiştim ya arkadaşlar az önce. Ben bunu da yamuk yapıştırmak istemiyorum. O yüzden susuyorum şimdi hemen iki dakika. Bir saniye. Ee, aşkım olmadı. Hemen bir daha. Ya çok strese <laughs> girdim şu anda. Çünkü bunu yapıştırması zor. Bunu yapıştırırken arkadaşlar büyüklerinizden yardım alın. Çünkü bu gerçekten biraz diğerlerine göre yapıştırması zor. Çünkü çok fazla şekilli şekilli bir sticker. Şöyle. Oldu şimdi. Evet, bu da şimdi dümdüz oldu. Çok hoş. Hiç yamuk olmadı. Şimdi bunu da buraya e, ilave ediyoruz. Şurada şöyle takma yeri var arkadaşlar. İki tane. Heh. Buraya takıldı. Sıra geldi bu odun parçasına. Bu arada bütün stickerlarımız bitti. Hepsini yapıştırdık. Bu odun parçasını da arkadaşlar buraya tutturuyoruz bir yere. Ha, şuraya tutturuyormuşuz. Yanına. Bir dakika. Ben bunu anlayıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle sizin de görmenizi istedim. Burada bir delik var arkadaşlar. Bunu buraya sokacağız. Evet, bu şekilde koyuyorsunuz. Ardından da şurada iki tane şöyle delik var. Oraya da bunu bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi salıncak için bütün her şey hazır. Bunu yerine götürelim. Şu şekilde koyalım. Şimdi salıncağımızı koyuyorum arkadaşlar. Hazırsak. Ve salıncağımıza bir dakika takamıyorum. <laughs> Şöyle takmak gerekiyor arkadaşlar çünkü. Evet, salıncağımız da hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben bayıldım bu sete. Gerçekten çok güzel. Ee, şöyle sıralarını da koyalım önüne, ön tarafına ve Chelsea'mizi de koyalım. Ee, bu arada bunun arkasında da arkadaşlar şöyle hayvanlar var. Dinozorlar falan. Ee, ön tarafında da böyle uzay sistemi var. Şu şekilde. Hayvanlar daha şirin duruyor aslında. Ee, bu sadece kağıdı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkalı önlü bir şekilde şöyle. Hı.
Değiştirelim. Bence böyle dursun. Daha şirin duruyor. Ben ben hayvanları daha çok sevdiğim için. <laughs> Evet, e, uzay sistemi de seviyorum tabii ki ama hayvanları daha çok seviyorum. E, şimdi arkadaşlar böyle bir kaydırağımız var. Salıncağımız var. Teneffüste oynamaları için ve evciklerimizle de oynarız. Buraya bir tane daha Chelsea koyalım. Evet arkadaşlar, bunlar iki yakın arkadaş Chelsea'ymiş. Birbirlerini çok seviyorlarmış ve sıra arkadaşlarıymışlar. Böyle aynı sınıftalarmış. Yerleştiremedim biliyor musunuz? Ee, evet, oturtması birazcık zor olabilir. <laughs> Evet, bu şekilde arkadaşlar. Öğretmen Barbie'miz de var biliyorsunuz. Ee, hep birlikte çok güzel evcilikleri oynayacağız. Sabırlı olun sadece birazcık. Evet arkadaşlar, setimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bir milyon tane set açacağım. İsterseniz Chelsea'lerimizden birini salıncağa koyalım. Diğerini de kaydırayım. Ve e, bu şekilde veda edeyim. Sırt çantasını giydirecektim. Hemen hızlıca onu da giydireyim. Şöyle göstereyim. Gözlük hemen düşüyor. O yüzden şöyle şuraya koyalım ve sırt çantamız nasıl giyiniyor? Benim e, at setim vardı, Chelsea at seti. Ondan da sırt çantası çıkmıştı. Bir setimizden daha sırt çantası çıktı. Futbol setimizden. Bu üçüncü Chelsea sırt çantamız. Chelsea'nin kıyafet setlerini, aksesuar setlerini de aldım arkadaşlar. Onları da yakın bir zamanda açmayı düşünüyorum. Chelsea severler kanalıma mutlaka abone olsun. O yüzden bildirimler gelsin diye e, bildirimleri açsınlar. Çünkü onları da yakın zamanda paylaşacağım. Bu şekilde arkadaşlar sırt çantası. Şöyle şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk diye <laughs> böyle bir okul ortamı. Şimdi bu Chelsea'mizi kaydıraktan kaydırırız. Çünkü bunun sırt çantası var. Bir daha çıkarmakla uğraşmayalım. Kaydırağa yaslanmasın Chelsea'leriniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydırak düşüyor. Öyle çok sert ve sağlam bir şey değil. Şimdi hemen bu Chelsea'mizi alalım ve salıncağa oturtalım. Salıncağı da nasıl oturttuğumuzu göstermek istiyorum. Buradaki şeye şu şekilde Chelsea'mizi takıyorsunuz kızlar. Ve evet, şimdi sallanıyor. Biraz sanki şey öne doğru geliyor. O yüzden kolunu arkaya doğru şöyle tutturursanız. Evet, çok güzel gerçekten. Bu Chelsea'miz de merdivenlerden çıksın ve kaysın. Harika bir set arkadaşlar. Mükemmel evcilikler oynayacağımıza eminim. Ee, videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle, aşkla, muhabbetle kalın. Hoşça kalın arkadaşlarımız. Kendinize çok ama çok iyi bakın.